Şöyle bir hayde diyelim mi? Evet, duymayanlar vardır belki, duysunlar. Kıymetli Boyabatlılar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Kıymetli Sinoplu hemşehrilerim. Öncelikle bu bahar gününde, böyle güzel bir günde ve böyle coşkulu bir kalabalığın karşısında bulunuyor olmaktan dolayı ben de mutluluğumu ifade ediyorum. Hepinize en derin saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Bir büyük heyecanla bu büyük ülkeyi yarınlara taşımak için mücadele veriyoruz. Bu ülkeyi bölüp parçalamaya çalışanlara karşı milletin yekvücut olma iradesini hep beraber taşıyoruz. İşte bugün bu Millet İttifakı'nın Halil İbrahim sofrasında bir araya gelen siz değerli Abat şehir, Boyabat, sizin de iradeniz mutlaka bu kervanın yürüyüşünde burada koyduğunuz irade milletimizin yarınlarında bir büyük adıma dönüşecektir. O nedenle hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden müteşekkiriz. Bu vatan toprağını işleyerek vatan toprağı haline getiren siz değerli vatandaşlarımıza her zaman müteşekkiriz. Bir borcu ödemeye buralara geliyoruz. Bir borcu ödemeye sizlerle beraber hemhal olmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki yarınlarımızdan emin olalım. İstiyoruz ki evlatlarımız doğduğu topraklarda geleceklerini arasınlar. Bu güzel vatan toprağının bu tabiatında hür bir şekilde, alnı ak, başı dik bir şekilde yaşayabilsinler. Peki değerli dostlar, değerli Boyabatlılar, değerli Sinoplular, yaşayabiliyor muyuz? Yaşayabiliyor muyuz? Yaşayamıyoruz. Niye? Birileri aslan payını alacak, milyonlara da sırtlan payı düşecek.
Bu aslan payını alıp millete hakir gören, millete sanki lütuf veriyormuş gibi hak dağıtan bu kibirli iktidar sahiplerine Anadolu'nun her tarafında olduğumuz gibi ümit ediyorum ve burada da görüyorum ki Boyabatlı, Sinoplu dostlarımız, vatandaşlarımız da bir itiraz sesini yükseltecek. Ne diyecek? Ben Afyonluyum. Bizim oralarda öyle derler. Yetti gari derler. Yetti gari. Yetti mi? Yetti gari artık. Yetti. Canımıza tak dedi. Nereden geldiğimizi biliyoruz. Bu büyük millet bu coğrafyada varlığı münakaşaya açılmış. Ama Cumhuriyetle beraber elden ele bu meşaleyi taşıyarak insanımızın, ülkenin birliğini, beraberliğinin arkasına, bağımsızlığının arkasına karnı tok, sırtı pek insanları koyabilmeyi başarmışız. Gelin görün ki bugünkü iktidar sahipleri aldıkları rolle beraber bir anda marifet diye ayıbını anlatanlar gibi Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyız demişler. Öbür tarafında da seksen yıllık Cumhuriyet'in tarım hayvancılıkta kurduğu tüm ekonomik altyapıyı tasfiye etmek için bir özel gayretin içine girmişler. Eski Türkiye dedikleri Türkiye'nin ortaya çıkardığı kıt kanaat imkanlarla yaptığı fabrika yapan fabrikalarda dahil olmak üzere hepini, hepsini tasfiye etmişiz. Şimdi Perşembenin gelişi çarşambadan değil pazartesiden belli. Birileri çıkmış, zam tsunamisi altında vatandaşımız inim inim inliyor. Soğan ekmeğe bile ulaşamıyor. Birileri de çıkmış soğanın cücüğüyle dalga geçiyor. Geçin beyler, geçin. Siz, siz nereden geldiğinizi unuttunuz. Siz milletin, yetimin, öksüzün malını gasp ederek kirli kaynaklarla siyaset yapmanın yolunu tuttunuz.
Şair diyor ya, Allah'ım bekleye bursun on pulunu on kul. Bir kişiye dokuz, tam dokuz kişiye bir pul dediği gibi milletimizi bugün yoksulluğa mahkum edenler sosyal yardımlarla sadakatini satın alacağını düşünüyorlar. Bırakalım onlar düşünsünler. İşte bizler bugün tüm iftilara, iftiralara rağmen, tüm dayatmalara rağmen bir parti devletine dönüşmüş olanların kamunun bütün kaynağını kullanmış olmalarına rağmen bunların karşısında hakkı tutup kaldırabilmek için, hakikatin kalbinden tutup kaldırabilmek için bir büyük mücadeleye hep beraber omuz veriyoruz, omuz veriyoruz. Eski Türkiye, yeni Türkiye diyerek bu ülkeyi bölmek isteyenlere karşı bu ay yıldızlı bayrağın altında yaşama iradesi koymuş. Kaldıralım lütfen. Ne de güzel yaraşıyor Boyabat'ımıza. Açık yüreklilikle söylüyorum. Bizim için eski Türkiye yok. Yeni Türkiye yok. Varsa yoksa Türkiye Cumhuriyeti var. Sokakta bulmadık. Beyler sokakta bulduğu için var gücüyle üzerinde tepiniyorlar. Kendileri terör örgütleriyle işbirliği yapmış, muhalefeti suçluyorlar. P K K ile işbirliği yapmış, muhalefeti suçluyorlar. FETÖ ile beraber devleti ele geçireceğiz diyerek yola çıkmışlar, muhalefeti suçluyorlar. Şimdi her yol mübah. Emniyet Müdürümüz Gaffar Okkan'ı Diyarbakır'da şehit eden Hizbullah'ın partisiyle işbirliği içerisindeler. Dahası var, dahası var. Öyle işbirliği içerisindeler ki duymayan hemşehrilerimize, dostlarımıza buradan televizyonları başında olan vatandaşlarımıza seslenelim. Bugün daha resmi gazetede bir Hizbullah mensubunun cezasını affettiler. Öyle anlaşma yapmışlar. O açıdan vazifemiz büyüktür. Allah'ın izniyle bu büyük cumhuriyeti yarınlara, şehitlerimizin bize emaneti, emaneti bu vatan toprağını bir çakıl taşını bile eksiksiz gelecek nesillerimize aktaracağız. Sadece aktarmamız yeter mi? Hayır.
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Evet, Büyük Atatürk'ün emaneti bu cumhuriyeti insanımızın alın terinin karşılığını alabildi. Çiftçimizin toprağına küsmedi. Esnafımızın işverenken işsiz hale gelmediği, anaların evlatlarının geleceğinden emin olduğu, evlatlarının yerine mezar taşlarına sarılmadığı bir Türkiye'yi vaat ediyoruz. Onun için haykırıyoruz.
İktidar, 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 iktidar.
Bu açıdan vatanseverliğimiz böyle mevsimlik milliyetçilerin, milliyetçiliği ayaklarımızın altına aldık diyenlerin, şimdi konjektür değişince yedeklerini aldıkları birkaç milliyetçi partiyi de suistimal ederek şimdi milliyetçi kesilmişler. Hadi oradan, hadi oradan. Sizin milliyetçi ama bizim milliyetçiliğimiz, vatanseverliğimiz, bu güzelim coğrafyanın tüm değerlerine, vatan toprağına, o vatan toprağını işleyen çiftçilerimize, gençlerimize, kadınlarımıza, dağına, taşına, ovasına, her şeyine Allah'ın izniyle sahip çıkacağız. Vatan toprağını koruyacağız. O açıdan buralarda bu güzelim diyarlara sahip çıkan siz değerli Sinop, Sinoplulara, Boyabatlılara bir kez daha müteşekkirim. Hepinizde şükran borcumuz var. Şükran borcumuz var. Onlar yok varsaysa da buraları hizmeti gördük. Sinop'ta havaalanına indik. Buraya doğru yol alıyoruz. Değerli milletvekilimiz, grup başkan vekilimiz Engin Altay Bey bilgi verdiler. Milletvekilimiz Barış Karadeniz Bey bilgi verdiler. Boyabat'ta olunca Demokrat Parti Genel Başkanı olarak elbette bir ismi anmadan geçersem haksızlık etmiş olurum. Kimdir o isim? Değerli Bakanımız Yaşar Topçu. Sizlere bu yolları açtığı için yargılandı, yetmedi. Şimdi bu kadar hizmeti milletle buluşturanları yok varsayacaksınız. Onunla bununla iş tutacaksınız. Şimdi evin yolunu bulamaz haldeler. Söyleyecek sözleri bitmiş. Değerli hemşehrilerim, inanın söyleyecek yalanları da bitti, yalanları da bitti. Şimdi, şimdi neymiş? Muhalefete oy verenler diyor, ezansız bayraksız diyor.
Değerli Boyabatlılar, şu bayrakları bir kaldıralım. Görsünler. Bunlar Emevi siyasetinin temsilcileri. Emeviler mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını takmışsa bunlar da aynı kafadalar, aynı kafadalar. Ama işte Boyabat'tan, Sinop'tan haykırıyorum. İsteseler de, istemeseler de bu milleti bölemeyecekler. Bu milleti parçalayamayacaklar. Parçalayamayacaklar. Türkiye'de öyle hale gelmişiz ki Osmanlı dönemi için atfedilir. Selam verdim rüşvet değil diye almadılar diye. Yolsuzluklar öyle hale gelmiş ki yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı bir parti olma hüviyetini yitirmiş, adeta milletin malını, kamunun malını yağmalamak için örgütlenmiş karşıda bir siyasi parti var. Eskiden siyasi partiler kapatılırdı. Şimdi kapatılmaya gerekçe yapılsa bu A K P'yi yolsuzlukların odağı olmaktan kapatırlar. Böyle bir hal var. Dünümüzü çaldılar ama burada sizinle beraber haykıralım. Değerli dostlar, değerli Boyabatlılar, değerli Sinoplular, dünümüzü çalanlara yarınlarımızı çaldıracak mıyız? Çaldırmayacağız. Bir kez daha soralım. Duymayan sağır sultanlar duysun. Bu haramzadeler duysun. Bu haram saltanatını yıkmak için, bu rantiye düzenini yıkmak için dünümüzü çalanlara yarınlarımızı, gençlerimizin yarınlarını çaldıracak mıyız? Çaldırmayacağız. Çaldırmayacağız. O açıdan altı siyasi parti Türkiye'nin muhatap olduğu bu hukuksuzluklar dönemini, bu yolsuzluklar dönemini son vermek, bu milleti yarınlara taşımak adına bir irade koydu. Ve yarınki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı hepimizin Cumhurbaşkanı olacak. Sadece kendine oy verenlerin değil, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde bu karanlığı kapatıp aydınlık bir bahara erişmek istiyoruz. Hep beraber irade koymalıyız. Hep beraber bu varlığa, bu mücadeleye emek koymalıyız. Onu da fazlasıyla koyuyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Yarınlarımız, canı yürekten inanıyorum, bugünlerimizden daha aydınlık olacaktır. Yeter ki bu ülke kamu malını namusu gibi bilen namuslu insanların elinde olsun. İşte böyle bir genel başkanımızı Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmak için Boyabat, Sinop hazır mı? Evet, sesimizi duyuralım. Biraz sonra Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu sizlere seslenecekler. O açıdan ben çok da sözü uzatmak istemem. Esas sahnemizin sahibi Sayın Kılıçdaroğlu'nu ben de merakla sizler gibi bekliyorum. Hasretimizi gidereceğiz. Yüreklerimizde açılmış yaraları, çatlakları, vatan toprağının hasretini bitirdiğimiz gibi Allah'ın izniyle bitireceğiz. Evet, ne diyor şair? Vur kazmayı Ferhat. Çoğu gitti, azı kaldı diyor. Şafak kaç? Şafak sayıyoruz. Gençler, şafak kaç? Az kaldı değil mi? Az kaldı. Evet. Evet, birleşe birleşe kazanacağız. Bak pankartta da güzel söylüyorsun. Uzun adam soğanın otuz lira olduğunu bilmiyor demiş. Bana mı söylüyorsun? Ben biliyorum valla. Ben biliyorum. Uzun adama duyuracağız. O sarayına kapandı. Milletin feryadını, sesini duymuyor. Evet, evet, evet. İnşallah milletimiz sizlerin iradesiyle beraber yarınlarımızı aydınlatacağız. Ben değerli Boyabatlılar, bu güzel bahar gününde kardelen çiçekleri gibi açarak yarınlarımızı aydınlatacak evlatlarımız, genç kardeşlerimizle beraber, sizlerle beraber olmanın bugün mutluluğunu yaşadım. Beraber bugün güzelliğe iştirak ettik. İnşallah daha büyük güzellikleri sizlerle buluşturacağımız günler yakındır diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu size emanet ediyor. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Allah'a emanet olunuz. Balkondan bayrak sallayan annelerimize, ablalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Allah razı olsun hepinizden. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Cumhurbaşkanı.